Merhabalar.
Dạ.
Bu ne? Timsah galiba. Ya da dinozor.
Timsaha benziyor.
Dinozorumuzla bugün tura katıldık.
Đi đâu trước anh?
Çok komik.
Evet.
Oh, tura katılıyoruz şu anda.
Bizi özel arabayla aldılar. Özel arabayla mı gideceğiz?
Ben ne bileyim, anlamadım ki, iki kişilik tur galiba.
Aa, iyice ayva yedik o zaman biz.
Anh nhận lịch được cái lịch chiều rồi.
Kaybolamayacağız ki.
Ha?
Aradan kaybolamayacağız.
Aradan kaybolamayacağız, evet.
Là sau cái tour này đón ra một.
Abi buradan tekrardan haber verelim. Bizim Ozan abi sabah az önce yayın yapmıştık. Ozan abi bizi o kadar çok destekledi. Çok sağ olasın abi. Yayını kapatmak zorunda kaldık.
Ozan abi gerçekten 51 yaşında.
Aynen. Şimdi tura geçiyoruz. Turda da artık devam edeceğiz.
Oo.
Geldik, indik. Özel arabada sadece biz varız arkadaşlar. Gerçekten. Şu an karımda fotoğraf çekiliyor. Şöyle bir yere gideceğiz. Bileti şöyle verdiler bize.
This map is for the expand.
Hı hı.
It's this.
Ha, map.
Yeah, the map.
Ha.
Hmm.
If you take like a 1,200,000, you can take the train. This is the train we see on there.
Ha, yes,
Yeah,
Ha, yeah.
yes.
you can take the train from the train station from here to go to the cable car station is
Aha.
Hı hı.
over there. So then you would take the cable car go on the top. So on here you can have two options.
Hı hı.
You can walking on the step.
Hı hı.
This is for walking.
Aa,
It's okay.
And if you're tired, you can go by train, not the train.
walk walk. Ha, yorulursan tren.
Yeah, so you take train this, go up, and train go back.
Okay, tren, walking.
Yeah, and if you don't do that, this is they have two price.
Yes. Okay.
You can take train go up because if you hike on there, it's very tired.
Hı hı. Hı hı.
Yeah.
So you can take the train go up. So when you're going down, you can go by walking.
Hı.
It's okay.
Okay.
This three train is how much?
Go up is 150, going, yeah, go down is 120.
150. Ha.
Hmm.
Yeah.
Ha, okay.
Okay.
Yani 320,000 total.
So 270, 270, yeah,
Ha, it's okay. I'm sorry, sorry, sorry.
Hı hı.
for both.
Yeah.
Hmm.
And then this one is 200. You can have two times.
Yes.
Hmm.
Yeah, and 800.
Yani buradan şöyle şuraya.
Ay şuradan gidiyor işte ya. Buradan oraya kadar gidiyor.
Wow.
Ama sis var işte orada da.
I think two better on there, but we don't know later.
Okay.
Yeah, you can see later.
Gidiyoruz.
Thank you.
Tamam. Buradan geçtik. Hiçbir şey okutmadık. Biletin yarısını kopardılar.
Yes.
See you. Because I use this later, I have to keep for the
Okay, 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 okay.
Ha.
name Pang.
<laughs>
Yeah.
Ha, okay.
Ha, okay.
Pang meaning is flower.
Wow, beautiful.
Thank you.
I Turkish name Sevgi.
Take care.
Yes.
Aa, easy, easy.
English Vietnam people Segi Segi.
Take care, take care.
<laughs>
Yeah.
English name Love.
Love.
Yes.
Ah, okay. But take care is more nice.
Yeah. <laughs> Sevgi.
Yeah.
Sevgi.
Save
<laughs> Yes.
Evet, burası arkadaşlar. Cat Cat Köyü.
Cat Cat Köyü.
Cat.
Cat, cat, yes.
Yes.
Cat.
Okay.
Do you know this plant? Actually,
Nasıl?
Ya kameranın ön tarafı
expensive.
Wow.
sistem mi bilmiyorum. Bir buhu olup gidiyor. Herhalde sıcaktan dolayı mı, dışarısı soğuk olduğu için mi hiç bilmiyorum yani.
But in here we not smoke.
Wow. Wow. Rice?
Tekrardan söyleyeyim de kameranın ön tarafı buğulanıyor.
Rice. But now it's not right on now.
Neden bilmiyorum.
Uh-huh.
It's from September.
Ah.
Buraya gelirseniz şey var. Cat Cat köyün içerisinde.
Oh.
Şöyle bir havalı bir şey su yok içerisinde.
Ah. Ah, dress.
Ah, they have done there if you want to use.
Wow.
Burada zaten ticket'ı veriyorlar. Dışarı soğuk olduğu için kameranın ön tarafı buğulaşıyor. O zaman açıp kapatmak zorunda kalıyorum.
Ah, wow.
Bu şekilde ilerliyor.
Bak şimdi ilerleyecekler.
Böyle ilerliyorlar.
Aa.
Gitti.
Çok kötü gitti. Oh, I'm terrible.
No, no.
<laughs>
Okay.
No.
But it's not.
<laughs> No, thank you. Aa. Benim kalbim var.
Binebilirdik. Ama buradan aşağı kadar yürüyorsun. Onlar yürümeyecek mesela.
Yürürüz ya, ne olacak? <laughs> Bak buradan aşağı gidiyor.
So
Ha.
Oo.
Ha, geri gelmek istiyorsan da şu yan tarafta şey var.
Yürüme yeri.
Yok yok, yürüme değil bak öyle koymuşlar. Onlarla geri getiriyorsun.
Aa.
Cable tarzında. Ile geldik şimdi.
my friend, they show me the picture.
Cat Cat Köyü bu şekilde.
Aha.
So big like this, the spider big like this on the floor.
Buraya gezeceğiz. Aşağı doğru iniyoruz.
Very scary.
Aa.
Waterfall. Evet. Az önceki gelen kişiler de burada işte. Hızlı bir şekilde aşağı inmiş oluyorlar.
Aa. Bunlar Koreli, bizim kardeşimiz. Korean. Yes.
Turkey.
Türkiye.
Yes.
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 <laughs> Thank you.
<laughs> Evet, şelaleye geldik.
Ya şelaleyi de görmedik demeyin.
Cat Cat köyünde.
You can go first to make video.
Evet.
Yeah.
Ha, okay.
If I'm go first, no sea view to see.
Güzel bir
You can go first to enter and I make video.
böyle bir yerden geçiyoruz. Altta yerler. Şelale. Herkes fotoğraf çekiliyor zaten. Evet, ablalarımız burada satış yapıyor. Aşağı doğru iniyoruz.
Ha, yes.
Ne olmuş?
Dikkat et, kayıyor.
Tamam. Ablama bak be. Emekçi kadın.
Wow.
Elbiseler. Bu elbiseleri alıp fotoğraf çektiriyorlar arkadaşlar.
Aynen.
Kiralıyorlar.
Vietnam'ın yöresel kıyafetleri, bu da yöresel takıları. Aa.
Makyaj yapıyorlar. Make-up.
Make up, yeah.
Yes. <laughs> Man. <laughs> Wow.
O kadar kalın giyindim ki ya.
Love waterfall.
Burada fotoğraf şey yapıyorlar.
Love. Aa! Burasıymış ya.
Ne?
Aşk Şelalesi.
Burası mı?
Burasıymış. Biz de o kadar üzüldük.
Aşk Şelalesi.
Wow. Burası Aşk Şelalesi arkadaşlarım.
Oh.
Burası iyi mi ya? Güzel. Bu da mı yapaydı?
Bilmiyorum.
Evet, bu şekilde sular devam ediyor akmaya. Nasıl ama güzel değil mi? Su bu şekilde aşağı doğru akıyor.
Okay.
Çoğu kişi yöresel kıyafet giymiş burada.
Şey. No waterfall.
Ha, fotoğraf. Fotoğraf alanı yapmışlar burayı.
Very good.
<laughs> Güzel.
Yes, nice. <laughs>
Bayağı kıyafet giyen var ha, baksana.
Evet.
Bayağı baksana, fotoğraf falan çekiliyorlar.
Vietnamlıların fotoğraf çekimini gösteriyorum size. Kıyafetler giyiyorlar yöresel.
Ha. <laughs>
Çok tatlılar.
Fotoğraf çekiliyorlar. Abi ağacı sökmüşler. Vay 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 vay.
Ben şimdi onlarla selfie çekeceğim.
<laughs> Git seni çekeyim.
Picture?
Evet.
Aa!
<laughs> YouTube, YouTube.
Picture?
<laughs> Yeah.
Yes. Ah.
<laughs> Çok güzeller. Karım. Yes.
I sorry. <laughs>
Evet. Manzara da böyle güzel çıkıyor arkada.
Yeah. It's okay. Thank you. Thank you.
Come on. <laughs>
Thank you. Nice to meet you.
Thank you very much.
From Turkey. Turkey. No, it's okay.
Taiwan, made in Taiwan.
Ah, from Turkey.
土耳其吗？
Yeah. <laughs> No.
台积电。
Turkey can?
Taiwan?
Taiwan.
No.
Yeah, Taiwan is beautiful people. Yeah, Taiwan people.
Yeah.
Yes, I understand.
<laughs>
<laughs> Yes. <laughs>
Ah, thank you.
Ben akıcı bir İngilizce konuştum hani.
Evet, fark ettim. <laughs> Fish?
<laughs>
No.
No.
Hmm.
Yeah, fish, but the small one.
Uh-huh.
Ha, small.
Ha, small. Color?
Many color.
Ah, okay.
Yeah.
Cat, cat.
Ha, fotoğraf çekiliyor. Aha, tırnaklara bak.
Oh. <laughs>
<laughs>
Yeah?
Ha.
Okay. Çok iyi.
Tırnaklara bak, gördün mü? Atla varmış burada.
Aa.
Oha, ata bak. Saçlara bak atın.
Evet. Vietnam atıyla tanışın.
Saçı var.
Saçlarını görüyor musunuz? Çok güzel. Şurada da var. Ama bu sen çok güzelsin.
Aa, güvercin de varmış burada. Bird.
Aa. Wow. Burada ata binip ne yapıyorlar ki? Fotoğraf çekiliyorlar herhalde. Gel buraya, seveyim seni az. Aa, sakin ol ya.
Yakala onu yiyelim.
<laughs> Hayır tabii ki de.
Akşama güvercin eti var.
Aa, man. Wow.
Ne?
Adam.
Ha. Abiciksin.
Fotoğraf çekilelim mi desene. Çok iyi. Ha.
Bunların çoğu da biliyor ha.
Konuşuyorlar. O neymiş şey yapıyor.
The lady, she cut it.
Aa.
This is bee, like a bee house.
Aha.
Yeah, so they make like an oil, and so then they will cut.
Aa.
Yeah, to bowling, and so then they will make cut it.
Oo.
Aa. Bak yumuşak. Soft.
Bakayım. Ha.
Yeah, this is like an oil.
Yes.
Yeah, similar one.
Wow.
Aa, elle bunu yapıyor.
Ablam ya ne yapıyorsun?
Ha.
Buradan kömür alıp alıyor.
Yok, kömür değil bu. Buradan şey yapıyor işte.
Tamam. Al. Bu bal donuk. Buraya koyuyor, eritiyor.
Aynen.
Sonrasında
So then it will be like this. Finish like this.
Ha, o.
wow.
Hard.
Yeah. One day
Wow.
Very hard. Amazing.
you look. Now she just start the bigger one outside. After that,
Wow.
Aa.
she made the smaller and something very small.
Aha.
This one is more big.
Abi nasıl bir şey bu ya? Ablam ya çok tatlısın ya.
Aa, ablam çok tatlısın ya. Nasıl yapıyor?
Ya zor ya. Bir de bunu kuruyor hemen.
Çok zor. Bak şimdi.
İşte emek abi yani. Bu da buradan işte para kazanıyor bunlar da.
Wow.
Yes.
Yes, very big. This today.
Yeah, today.
Oh.
This.
And I do you after we do this, we dye from the indigo blue color.
Huh?
This is from, yeah, natural color.
Ha, blue color. Natural.
So yeah, we would dye this inside here.
Ha.
After that, will be changed like this color.
Ha.
Yeah, the white fabric will be changed like blue, and the brown one will change like a white.
Aa.
This is not very white.
Wow.
We had the other one like this, similar this, white and blue.
Natural bu ya. Aa.
This one is we use the stream.
Ha?
The tree I show you on the way. Do you remember? Yeah, that's tree, but not the leaf, the tree.
Aa. Aha.
So we take out the skin. This one is the skin outside.
Ha?
So we make one by one. You know, they're very short. The skin when we cut is very short like this.
Yes.
So we make one by one to be 4 and 5 kilo.
Ha?
It's very long like this. So you see this side is fry, right?
Ha?
And she had to make like that come together to make more stronger like this.
Ha?
So after then it will be like that one.
Ne?
<laughs>
Onu yapıyor.
Onu mu?
Evet. Bu tam olarak ağaç. Ağacı bu şekilde yapıyor
Green is fry.
Aa.
ablamız. Ve
So yeah,
Aa.
sonrasında böyle bir ip elde ediyor.
because yeah, if they do like this more stronger,
Strong. Aha.
Bakayım.
yeah, or if fry is not very strong.
Ha.
Yeah, so that is she do like this more strong.
Wow. Bunu yaptıktan sonra şey güçlü oluyormuş yani.
Mi?
Daha sert ve güçlü oluyormuş.
Ha.
Wow.
Oo. Ve bu ağaç.
Ha? Ağaç mı?
Ağaç. Vay be.
Ki ya.
Big rock to make they frost again.
Ha? Ha?
Yeah, but you know, if they strong like this, they fry, but they more strong.
Ha.
Yeah, so after then we will bowling with the ash. You know, ash. Ash is the after fryer.
Ash.
Ağaç.
Ash down there. After fryer, we bowling with that ash, so they will come like white color.
Ha? Wow.
White color.
This one is a little bit green, so will become like white.
Abi nasıl çıkarıyorlar onu?
I show you the white color.
Şu ablayı bir çekmem lazım.
And after they be white, we will leave in there.
Ha. Bu rengi buluyorlar.
So will become like,
Az önceki ip bu rengi
İp yapıyor şu an.
ortadan ikiye böldü. Diğer ipi aradan geçirdi.
Ağaçtan ip yapıyorlar abi. İp oluyor ve güçlü oluyormuş bu şekilde yaptıkları zaman.
Wow.
O ip bu şekilde dönüşüm sağlıyor sonrasında.
Yes.
yeah, four. So they have
Wow.
Yani ağaçtan 5 kiloya kadar taşıyabiliyormuş ha.
to one by one.
Vay be.
It's okay. <laughs>
<laughs> Evet.
Yeah, because
Wow. Beautiful.
Yes.
you know, like some lady, she give you, if you can finish, don't worry, you can try little bit, okay?
İçeceğiz. İçince mutlu olacağım.
No, little,
Little, little.
Ha, little.
little.
It's okay.
After that, if you like, you can finish, okay?
Okay. Al sen bir iç bakayım. Bambudan bardak bu arada. Su içiyorum.
Bu.
<laughs> Happy. Wow.
Oğlum bu only rice.
<laughs> Yeah. Happy. I'm happy.
Ne? Oğlum rice'tan vodka gibi, viski gibi.
Thank you.
It is start so very strong.
Yes.
Yes, strong.
<laughs> If later,
Yes. Yes.
Yes.
if almost finish, it's not very strong.
It's yeah.
Wow.
It's okay.
You can leave on only rice, yeah, yeah, rice.
Only rice. True? Really? Oh my God.
Wow.
Sometimes we make from corn also, from corn,
Come on.
Aa.
but this one is rice.
Corner. Benim başım dönüyor.
Abi bunu pirinçten yapmışlar ve bildiğin viski gibi.
Aa, drink, drink, only smile.
Yes.
<laughs> Dur orada. Bak bak.
Yöresel danslarına geldik.
Şu an Vietnam'dayız. Telefonlarınızı yatay çevirin ve izleyin.
Duruyorlar arkadaşlar bu şekilde. Şöyle burada bir deli gibi bir fotoğraf çılgınlığı da var.
Yes.
Adam ok falan da atmışlar oraya. Elinde gözlüksüz. Şimdi karşıya geçiyoruz.
Çabuk gel bir selfie. Na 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 na. Na na na. <laughs>
Abi resmen özel tur ya.
Özel turdayız.
Bu arada hani kadın da şey
Aha. Aa, bu ağacın bak.
iyi İngilizce konuşuyor ve anlıyoruz da yani. Demek ki şey yani
Sorun bizde değilmiş.
öğrenmek veya duyarak öğrenmek arasında fark var kanka.
Kesinlikle.
Evet, bu adam ne yapıyor? Kadın mı erkek mi? Erkek herhalde.
Wow.
Güzel yermiş burası da. Bayağı güzel baksana.
Şuraya baksana.
Aa!
Yusufçuk yakala hemen. Ah, ah.
Aa! Nasıl yakaladım bunu ya? Ağza bak.
Wow.
Abi çok değişik. <laughs> Evet.
Hop.
Gitti.
Gitti. <laughs> Go.
<laughs> Nasıl yakalamış onu ya?
Vay. Köyde yetişmiş. Yollarda.
Buradan da şimdi böyle ilerliyoruz.
Wow, wow, wow.
Vay. Şurada gözetleme kulesi var herhalde.
Of.
Bana bir sıcak basmaya başladı arkadaşlar. <coughs> 4 kat kıyafet giydim çünkü.
Aa,
Adam kısa kolla geziyor.
çok güzeller.
Burada da bir yer var.
Nerede acaba bunlar?
Evet, burada da var. Genellikle herkese fotoğraf çektirdiği yer burası.
Cat cat. Cat cat waterfall. Okay.
Burası da Cat Cat'in kendi şelalesi arkadaşlar. Bir önceki aşk şelalesiydi. Burası da Cat Cat'in kendi şelalesi. Bu şekilde buradan da akan sular var. Şu şekilde.
Wow.
Su buradan geliyormuş arkadaşlar. Suyu buradan taşıyorlarmış.
Bak 1925.
Evet, Fransızlar şey yapmış.
50 kilowatt. Wow.
1925'te Fransızlar yapmış. Kapasitesi 50 kW elektrik sağlıyormuş. Shutdown war savaş zamanında, 1953 savaş zamanında da repair, tamir ve teknolojik şey makinesini, sistemini kurmuşlar.
1925 yılında yapılmış bir yer.
Tamir etmişler daha doğrusu. 1960 yılında polis Erpers. 1960'ta da işte kapasiteyi 100 kW'ı çıkarmışlar. 1979'da ise Office People, çok fazla İngilizcem yok, o yüzden çevirebildiğimi çeviriyorum. The power sector of Vietnam Sapa used the national grid because the plant's capacity was the plant was shut down.
Ama
Pek fazla bir şey anlamadım oradan. Tamam, kapatmışlar bunu 93'te.
aynen kapatmışlar şeyleri.
Shut down Hot Cat Cat Plant.
Bak.
Ha, Cat Cat'e özel şey yapmışlar.
Hidroplanı diyor bak.
Tamam, bir dakika geliyorum. Plants open daily turist. Ha, turistik amaçla artık gösteriliyormuş. 93'te de kapatılmış.
Bak yazılar.
Çince ama Fransızlar yapmış.
Ama şeyle kablolarını kesmişler yani.
Evet, artık çalışmıyor yani. Cat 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 bitti. Şimdi ne tarafa gidiyorduk?
Moana.
Yukarıya gidiyoruz.
Moana çıkıyor sesim.
Moana, aynen. Moana'ya gidiyoruz şimdi. Uzun sürecek diye biliyorum herhalde. Bu yol biraz daha uzun. Bir saat, en azından bir saatlik bir yolu var.
Evet.
Bölüm bölüm yaparız diye düşünüyoruz arkadaşlar. Öyle mi yapalım?
Ya bölüm bölüm yaparız yani.
Tamam, o zaman şöyle yapalım.
Çünkü şey uzun olacak.
Aynen. Bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız diyelim. Bir sonraki bölümde ha, olur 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 olur, bitmeden önce.
Cat Cat köyünü de ben biraz anlatayım istersen. Çünkü hızlı geçtiğimiz için anlatamadım. Şöyle bir saniye.
Vietnam'ın Sapa bölgesinde yer alıyor bu köy. Muhteşem dağ manzaraları, şelaleleri ve etnik Hmong halkının geleneksel yaşamıyla ünlü bir yer burası. Köyde el yapımı tekstiller vardı zaten, onları gördük. <coughs> Geleneksel evlerini gördük. Yerel müziklerini gördük, dansını gördük hep birlikte zaten.
Evet.
Şöyle ki taş yollardan yürüyorsunuz, pirinç tarlalarından geçiyorsunuz. Pirinçle yapılan mutlu su diyeyim. Mutlu suyu <laughs> gördük, denedik. Çok fenaydı,
Aynen.
Bên như này có tính điểm không anh?
çok ağırdı.
Yani pirinçten işte şey yapmışlar, alkol yapmışlar aslında.
Tính kiểu một điểm 300.000 này.
Onu dememiz çok doğru mu sence?
Neden?
Ừ.
Alkol diyoruz ya. Bir şey mi?
Yani
Olur mu?
Ừ.
bilmiyorum, zannetmiyorum ya.
Olmaz herhalde.
Không ạ?
Biz önermiyoruz, tavsiye etmiyoruz kesinlikle. Sadece hani buranın
Thế thôi á?
Denemek isteyen deneyebilir. Tavsiye etmiyoruz.
yöresini şey yaptık, gördük yani. Onun haricinde burada resim çekiliyor. Geleneksel kıyafetlerini giyiyorlar. Onu da gördük zaten. Bu şekilde bir köydü. Tavsiye eder miyiz?
Có ít lắm, lâu lâu có.
Ederiz. Gelin görün gezin. Burada zaten yapılacak aktiviteler arasında bu var.
Tabii tabii. En popüler olan köy zaten bu.
Aynen. Şimdi Mana'ya gidiyoruz.
Yani o bölümde de sizlere tekrardan görüşürüz arkadaşlar.
Aynen.
Hadi kendinize